Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yeni başladığımız Lemalar adlı hacimli kitabın dün akşam ikinci lemasından okumuştuk biraz. Peygamberler içerisinde sabır kahramanı olarak bilinen, bütün peygamberler sabırlı muhakkak ama sabır kahramanı ünvanı verilen Hazreti Eyyup peygamberin kıssasını anlatmıştı kısaca Bediüzzaman ve istikbal insanlarının onlardan alacağı hisseleri ifade etmişti ve birinci hisseyi de birinci nükte olarak okuduk. Bu akşam ikinci nükteden devam ettireceğiz dersimizi inşallah. İkinci nükte, yirmi altıncı sözde sırrı kadere dair beyan edildiği gibi musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya, şikayetlenmeye üç vecihli hakları yoktur. Eyyup Aleyhisselam kıssasından çıkan derslerden birisi de buymuş. Çünkü dün akşamki dersimizde ifade ettiğimiz gibi Hazreti Eyyup peygamber yedi sene boyunca hastalık çekmiş. Malını, mülkünü, bütün evlatlarını da kaybetmiş, vefat etmiş çocukları, mal da kaybolmuş. Bir de vücudunun sıhhatini de kaybetmiş. Evladı da veren Allah, malı da veren Allah, sağlığı da veren Allah, dilerse geri, gerisin geriye hepsini alan da Allah'tır deyip bütün bu olaylara sabırla karşılık vermiş. Tam bir sabır, yarım yamalak değil, tam bir sabır. Hiçbir zamanda halinden şikayetlenmemiş. Bu hastalık bana zahmet veriyor diye dua bile etmemiş. Ne zamanki hastalıkları diline ve kalbine ilişmiş, işte o zaman Cenab-ı Hakk'a dua etmeye ihtiyacı hissetmiş. Rabbi enni meseniyet duru ve enterhamur rahimin. Yani zarar muhakkak bana dokundu. Lisanen senin zikrime, kalben ubudiyetime, kulluğuma zarar veriyor diye o zarardan dolayı Allah'tan şifa talep etmiş ve Cenab-ı Hak da şifasını ihsan ederek sağlığına kavuşuyor. Eski malına mülküne yine kavuşuyor. Allah hastalığın bitiminden otuz sene daha sonra yaşayan, otuz sene kadar daha yaşayan Eyyup Aleyhisselam'a Her şey vermiş. Evlatta, malda, sağlıkta her şeyi vermiş. Hiçbir zaman şikayetlenmemiş. İşte Bediüzzaman bizim de hiçbir zaman Allah'tan şikayetlenmeye, musibet ve hastalıklar için şikayetlenmeye üç vecihle hakkımız olmadığını dersini almış. Onu çıkarmış. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını, vücut elbisesini sanatına mazhar ediyor. İnsanı bir model yapmış. O vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder, değiştirir, muhtelif esmasının cilvesini gösterir. Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi, yani rızık verici ismi de açlığı iktiza ediyor ve hakeza. Malikül mülki yetesarruf fi mülki keyfe yeşâ. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder diye çok kısacık temas etmiş burada. Çünkü yirmi altıncı söz olan Kader Risalesine havale etti ya. Orada Bediüzzaman Hazretleri herkesin anlayabileceği bir örnek vermiş. Mesela bir terzi kendisine ait olan bir elbiseyi daha güzel hale getirmek için bir saatliğine gariban bir adamı model diye kiralasa, o bir saatlik modellik ücretini kendisine verse, kendisine ait elbiseyi de uzatsa, kısaltsa, kesse, biçse, o bir saatlik ücretini almış modellik yapan garibanı da otursa, kaldırsa, hiçbir zaman o gariban kişi terziye sen beni güzelleştiren bu elbiseyi uzaltıp kısaltmakla benim güzelliğimi niye bozuyorsun? Beni oturtup kaldırmakla bana niye zahmet veriyorsun deme hakkı var mı? Yok. Bak ne kadar güzel bir örnek bu. Bu vücut, beden denilen şey ruhumuza giydirilmiş bir elbise gibidir. Cenab-ı Hak bize bunu hiç yoktan vermiş. Sahibi Allah. Bizi aç eder, tok eder, susuz eder, musibetlere maruz bırakır, çeşitli ahval içerisinde bizi yuvarlayarak imtihan eder. Hiçbir zaman kulun Allah'ın bu tasarrufuyla alakalı en küçük bir şikayetlenmeye hakkı yok.
Niye beni hasta ettin? Niye açlığa maruz bıraktın? Niye beni işte zengin etmedin, fakir ettin, şöyle yaptın, böyle yaptın demeye, itiraz etmeye katiyen hakkı olmadığını bu misalle Bediüzzaman Kader Risalesi'nde çok güzel izah etmiş. Oraya havale ediyor Bediüzzaman. Mülkün gerçek sahibi Allah'tır. Kendi mülkünde istediği tasarrufu yapar. Kimse de ona niye böyle yaptın diyemez. İnsanın kendi tapulu arazisine isterse mısır eker, isterse buğday eker, isterse ağaç diker, isterse boş bırakır. Kimse karışamaz ki. Adamın tapulu malı. Her şeyin gerçek sahibi ve tapusu Allah'a ait. Allah kendi mülkünde istediği tasarrufu yapar. Hiçbir kulun Allah'tan şikayetlenmeye katiyen hakkı olmadığını bu güzel örnekle Bediüzzaman ifade ediyor. Bir başka cihetten yine şikayet hakkı yok. Onu izah için ikinci vecih. Hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder, safileşir, temizlenir, kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder, kemale erer, vazife-i hayati yapar. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayrı mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz, şerrin ta kendisi olan ademe yokluğa yakındır ve ona gider. Demek muhtelif ahval içerisinde Allah insanı yuvarlarken insanın manevi terakkisine de sebebiyet veriyormuş. Bu da bu açıdan da insanın şikayet etmeye hakkı yok. Ya ben yetmiş senelik hayatımda zaman zaman soğuk algınlığı, grip gibi olaylar yaşadım. Ama hiç hastanede yatmamıştım. yetmiş senede ilk defa yedi gün hastanede yattım. yedi gün. <laughs> on seneye bir gün düşüyor yani. Ve çekilen beyin M R'ında beynin ön tarafındaki hipofiz bezinin üstündeki boşlukta bir tümör tespit edilmişti, iyi huylu. Fakat patoloji raporunu da bugün öğrendi benim oğlum. Onu da söylemiş olayım kısaca. Evet, bir tümör meydana gelmiş. Fakat Allah'ın hikmetine bakınız ki o iyi huylu tümörün etrafında adolin denilen başka bir bir şey meydana gelmiş, bir ismini veremiyorum. Kıkırdak dokuya benzeyen veya ondan daha yumuşak bir doku beş sene içerisinde o tümörün etrafını komple kaplamış, sarmış, tümörü öldürmüş bir de. Allah Allah. Etkisiz hale getirmiş yeni tabirle. Meğer o limon büyüklüğündeki bize bilgi verilen tümörün içinde tümör var, dışında adolin, adolin mi neyse işte öyle bir e, başka bir madde onu kaplayıp etkisiz hale getiriyor. Limon büyüklüğünde üç parçaya bölünerek burun deliğinden girilip onlar alındı. Ve alınıncaya kadar da bana hiçbir yan tesiri yoktu onun. Ne baş ağrısı, ne göz ağrısı, ne diş ağrısı, ne vücutta dengesizlik, hiçbir yan etkisi yoktu. Bir düştük, rastgele bir tomografi çektirdik, ortaya bir şey çıktı ve e, üç buçuk saat süren de bir ameliyatlı da o alındı, geçti gitti. Şimdi o yedi günlük hastane hayatımda Cenab-ı Hakk'ın Şafi isminin tecellisini yakinen müşahede etmiş oldum. Çok dualar ettik, Rabbimize yalvardık, yakardık. Yurt içinden, yurt dışından yağmur gibi dualar geldi. Hem ameliyatı Allah kolaylaştırdı, hem de ameliyattan sonraki halim de çok kolay oldu. Ve bir buçuk ayın içerisinde kitap okuyacak hale getirdi Cenab-ı Hak. Hayret edilecek bir durum. Çünkü çift görme olayı vardı. Yüzlerimi tek gözden okuyordum. Bir buçuk ay geçti üzerinden, başladık işte derslere başladık dört Ekim'den bu yana. Ha, işte musibetler, hastalıklar başa geldiği zaman hayat tasaffi ediyormuş. Üstad onu söylüyor. Safileşiyor, temizleniyor, kemal buluyor, kuvvet buluyor, terakki ediyor, netice verir, tekemmül eder, vazifeyi hayatı yapar diyor Üstad. Buradaki cümleler her birisi enteresan, üzerinde uzun uzun konuşulabilir. Sadece ben kendi olayımı anlatarak rahat anlaşılsın diye söyledim. Yeknesak istirahat düşeni hayat. Yani hiç başına bir sıkıntı gelmiyor. Hastalık da yok, para da bol. Habire keyif ediyorsun. Bu sıkıntı verir insana. Hayrımaz, hayrın ta kendisi olan vücuttan ziyade şerri mahz olan ademe, yokluğa yakındır ve ona gider. E madem hayatın tasafisine, kemal bulup kuvvet bulmasına, terakki etmesine, Allah'a daha çok yakınlaşmaya vesile oluyorsa, Cenab-ı Hakk'ın bütün esması güzel olduğuna göre, güzelden başa gelen de her şey güzel olduğundan azıcık ufak tefek sıkıntı olsa bile elhamdülillahi ala külli hal, yani her hal üzere Allah'a hamdolsun demek gerçek bir mümine yakışan durumdur. Sibel küfrü ve dalal, yani inkar ve sapıklık dışında her hal üzere Allah'a hamdolsun demek samimi bir müminin boynuna borçtur. Şikayetlenmeye hakkımız yok. Üçüncü vecih, şu dar dünya, dünya denilen diyar, meydan-ı imtihandır. Cenab-ı Hak tarafından imtihandan geçtiğimiz yer. Dar-ı imtihan ve dar-ı hizmet, hizmet yeridir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Lezzet, ücret, mükafat yeri cennet. Burası hizmet, meşakkat, ubudiyet yeri, kulluk yeri. Hastalıklar ve musibetler dini olmamak, yani dine o musibet gelmemek ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete, o kulluğa çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor. Ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva şikayet değil, şükretmek gerektir. Yine bir halimi paylaşmak istiyorum. Yani Üstad Hazretlerinden önce bir örnek vereyim. Sahabeler meselesinin izah edildiği yerde Üstad diyor ki, ben bir defa sahabilerin tarzı telakkisine yakın namazda Sübhane Rabbiyel Ala dedim. Sahabilerin anladığı tarzda, hissettiği tarzda keşke bir namaza bu şekilde muvaffak olabilseydim, bir sene ibadetten daha hayırlıydı diye başından geçen bir olayı anlatıyor ya, bilenler bilir. Ben de ameliyattan sonra eve geldiğimde bir ikindi namazı kıldım. Ama nasıl bir namazdı o ya? Allah Allah! Gözyaşları içerisinde. Keşke bütün namazlarıma öyle muvaffak olabilseydim. O ikindi namazı bir sene yaptığım diğer ibadetlerden çok daha farklı geldi bana. Çok daha değerli geldi. Yani Cenab-ı Hakk'a insanın en yakın kendisini hissettiği bir hal içerisinde o namazı kılıyorsun. O hastalık olmasa, o hastalık başıma gelmese ben de onu yaşamayacaktım zaten. Cenab-ı Hak hastalık sayesinde gerçek bir namaz kıldırdı.
İşte bak size onu da şu anda anlatabilecek bir hatıram oldu benim. Keşke diğer namazlarımı da öyle kılabilseydim. Demek hastalık kulu Allah'a çok farklı yaklaştırıyor. Aradaki bütün manevi perdeler kalkıyor. Doğrudan doğruya Allah'la baş başa kalarak ona ibadet ediyor gibi bir hal yaşıyor insan. Çok farklı bir şey. Yani elmas değerinde ya da yirmi dört ayar altın değerinde bir namaz. E diğerleri de öyle değil ki ya işte gümüş gibi diyor, bronz gibi diyor, <laughs> bakır gibi diyor filan, teneke gibi namazlar bazıları. İşte öyle yirmi dört ayar altın gibi kılabilmek önemli. Hastalıklar da buna vesile olduğundan şikayetlenmek değil, bilakis memnun olmak, daha ötesi şükretmek gerekiyor hastalıklara. İstenmez, geldiği zaman, zaman da baş göz üstüne geldiğinde deyip Allah'tan gelene rıza ile mukabele etmek, şükürle karşılık vermek icap ediyor. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, diğeri menfi. Müsbet kısmı malumdur. Yani namaz, niyaz gibi, oruç gibi ibadetler belli onlar. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle, musibetse de zaafını ve aczini hissedip Rabb-ı Rahim'ine, merhametli Rabbine iltica kerane teveccüh edip Allah'a yönelip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet, çok ihlaslı bir kulluk yapar. Bu ubudiyete, bu kulluğa riya giremez, halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati, her bir saati, yani hastalıkla geçen her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Bir günde yirmi dört gün ibadet yapmış gibi Allah'a kulluk arz etmiş oluyor. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki, bir kısım hastalıkları var ki, bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Oo, bu çok farklı. Bir saati bir günken bazı Allah'ın salih kullarının bir saati değil, bir dakikası bir gün ibadet hükmünde sevap kazandırıyor.
Hatta bir ahiret kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi, onu tebrik et. Hastalığından dolayı tebrik et kalbime geldi. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükrediyordu. Bir günde bin dört yüz kırk gün ibadet yapmış gibi oluyor. yirmi dört saati altmış dakikayla çarp, onu güne çevir bin dört yüz gün, bin dört yüz kırk gün. Seneye çevir dört sene yapıyor. Bir günde dört senelik ibadet sevabı kazanıyor. on gün o hastalıktan cedelleşse ve sabretse al sana kırk sene. yirmi gün o, hast- o ağır hastalığı geçirmiş olsa al sana seksen senelik bir ömür sevabı. E şimdi bu kadar insana sevap kazandıran ağır bir hastalık Allah'tan gelmiş. Şikayetlerini şükretmek gerekmez mi? Sana bir ömürlük sevap kazandırıyor. Ne büyük nimet ya, başına devlet kuşu konmuş gibi. O hastalığa şikayet yerine sabretmenin ötesinde şükretmek insana yakışıyor. Ya bu da enteresan bir ders Eyyup Aleyhisselam'ın kıssasından. Üçüncü nükte, yani şunları okurken insanın hastalığı geliyor ya. Allah Allah. Allah'tan hastalık istenmez. Ama Cenab-ı Hak gönderdiyse onu devlet kuşu telakki edip şükür ve sabırla karşılık vermektir gerçek müminlere yakışan. Yani hastalığı da sevdiriyor Bediüzzaman bu anlattığı hakikatlerle. Üçüncü nokta, bir iki sözle beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına, diline ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder, eyvah yazık etmişim hayatıma o günahlardan dolayı, öyle teessüf eder, ya elhamdülillah der. Teessüfü dedirten eski zamanın lezaizinin, eski zamanda yaşadığı haram lezzetlerin zeval ve firakından neşededen manevi elemlerdir. Çünkü zeval lezzet elemdir. Bazen muvakkat bir lezzet daimi elem verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor.
Hakikaten Risale-i Nur dairesine girdikten sonra aklı başına yeni toparlayan bazı abiler, ya biz ne yapacağız şimdi ya? Namazsız geçen yıllarım var benim. Bir sürü yanlış hatalı işler de yaptım ben. Kahroluyorum düşündükçe kalbime ince bir sızı, bir hançer saplanmış gibi acı çekiyorum. Biz de onlara diyoruz ki, o tür, o tür abilere, ya sahabe-i kiram da İslamiyet'ten önce fıçılarla şarap içiyorlardı bir kısmı. Dünya kadar yanlış işler yapıyorlardı. Hatta Halid bin Velid Hazretleri Uhud Meydan Muharebesi'nde İslam ordusunun mağlubiyetine yetmiş tane sahabenin şehit olmasını sebebiyet veren kişidir. O da çok kahroluyordu. Ben nasıl bu yanlış yaptım diye. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet kendinden önce işlenmiş günahların bağışlanmasını sebep olur diye müjde verince sahabe-i kiram rahatlamıştı. İşte gerçek bir iman şuurundan nasipsiz, günahlara bulanmış, batmış bir hayat yaşayan insanların bazıları Risale-i Nur'la kurtuluş erdikten sonra sağlam bir imana sahip olup hayatına istikamet verince geçmişini düşündükçe kahroluyorlar. Biz de onlara bu misali veriyoruz. Ciddi bir tövbe, nedamet, pişmanlık ve Allah'tan af dilemek o eski günahların bağışlanmasının sebeptir. Siz bundan sonraki hayatınızda bir daha geriye dönüp eski yanlışları yapmamaya çalışın diye onları teselli veriyoruz. Sahabelerin hayatından örnek veriyoruz. Bu teselli züğürt tesellisi değil, gerçek bir teselli, Kur'an'ı bir teselli olarak onu söylüyoruz kendilerine. Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neşet eden manevi ve daimi lezzet elhamdülillah dedirtir. Hakikaten dedirtiyor. Çıkmışsın ağacın tepesine, dalından kiraz toplarken ayağın bir kaymış, bir düşmüş aşağıya. Allah! Kolun bir tanesi kırılmış, bacağın da birisi kırılmış. Ondan sonra iki ay alçıda kalmış, kolunda, bacağında. Sonra kurtuluyorsun. Aman ya Rabbi, Allah'ım sana sonsuz hamdü olsun. Neydi o ya? Sanki bacak bana ait değil gibi, kol bana ait değil gibi, sopa gibi hiç hareket ettiremiyorsun. Baston gibi ayak, yürüyemiyorsun, oturamıyorsun, kalkamıyorsun. Bütün acılar geride kalmış. Şükür Rabbime şifasını verdi, kurtuldum diye elhamdülillah söylüyor insan. Diğer hastalıklar da öyle.
Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat-ı uhreviye, ahirette verecek mükafatlar ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse, sabırdan ziyade şükreder. Elhamdülillahi ala külli hal, sivel küfrü ve dalal demesi iktiza eder. Yani küfür ve dalaletin, dinsizlik ve sapıklığın dışında her türlü hal için Allah'a hamdolsun demesi gerekir. Meşhur bir söz var ki, musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur. Fakat örf-ü nasta halk arasında zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil. Belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur. Çok ilginç bir tespit bu. Hakikaten yani hastalığın ağrılarından aman sabah olmuyor, aman akşam güneş batmıyor diye yani hastalığın zahmetinden uzun sanılıyordu musibet ve hastalık zamanları. Hayır, öyle değilmiş. <laughs> Zahiren öyle gibi, hakikatte öyle değil diyor Bediüzzaman Hazretleri. Sanki uzun bir ömür yaşamış gibi sevap meyveleri bıraktığı için uzun. Yoksa sıkıntılı, zahmetli olduğu için musibet ve hastalık zamanları öyle uzun değilmiş. Ya bu yorum biz Bediüzzaman'dan duyduk ha. Daha önce böyle bir yorum hiç duymamıştım ben şahsen. Biraz evvel Muhacir Hafız Ahmet abi için üstadımızın ifade ettiği o örnek var ya, yani her bir dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğundan uzun bir ömür yaşamış gibi hayati neticeler kazandırdığı için uzun. on gün o ağır hastalıkta kırk yıl yani ibadet yapmış gibi sevap kazanıyorsun. Bak uzun ömür dediği o. Yoksa akşam olmuyor, sabah, sabah gelmiyor diye onlar öyle uzun değilmiş meğer. yirmi gün ağır hastalık çektin, seksen sene sevap, yani bir ömür yaşayıp sevap kazanmışsın gibi öyle uzun. Yoksa gözüme uyku girmedi, sancıdan e, zaman geçmedi, ondan dolayı uzun değilmiş meğer mesele yani. <laughs> Yani İslam'ın öngördüğü bir takım hakikatler var ki halk arasında bazıları doğru anlaşılmış, bazıları da yanlış anlaşılmış. İşte o yanlış anlaşılanlardan bir tanesi de bu. İnsan Hastalık ve musibet zamanlarında eğer sabır içinde şükrederek o musibeti ve hastalığı karşılarsa, uzun bir ömür yaşamış gibi sevap meyvesi kazandığı için hastalık ve musibet zamanı uzundur. Bunu böyle anlamak gerekiyormuş. Öyleyse Cenab-ı Hak bize dinimizi, dinimizin kurallarını, Kur'an'ı, hadisleri, hakikatleri dosdoğru anlayıp hakkıyla hakkını vererek yaşayan bahtiyar kulların arasına hepimizi dahil etsin duasıyla bu akşamki dersimizi burada bağlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.